Çocuklara çok güzel bir oyun hazırladım ve ödülleri dondurma. Çocuklar, ta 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 tam.
Dur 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 dur.
Gelin bakalım.
Dur.
Bak. <laughs> Fatih Selim bak sana ne göstereceğim. Dondurma ödüllü. <laughs>
Fatih Selim dur dur sakin ol. Tamam sakin ol.
Sakin olalım lütfen. Bak bak bir şey söyleyeceğim, artık beni dinlemen lazım.
Ne yapıyor ya?
Dondurma ödüllü bir oyun oynayacağız.
Nasıl bir oyun?
Topları bu halkaların içinde tutabilen kazanacak.
Tamam da halkanın dışına çıkar.
Çıkmasın işte.
Aa.
Kazanman için çıkmaması lazım.
Tamam.
Hadi gel Fatih Selim.
İlk hangimiz, ilk hangimiz başlıyor?
Dondurma ödüllerimiz şurada dursun.
Fatih Selim enerjini harcama çünkü lazım olacak birazdan.
<gasps> Gel bakalım. Gelin bakalım.
İlk hangimiz başlıyor?
Şimdi kim isterse o başlayacak.
Tamam Fatih Selim.
Tamam.
Bunların içinde tutmaya çalışacaksın. At bakalım.
Hadi.
Ama sepeti yanına al ki hepsini at, at, atabilir.
Oo! Kaç tane olacak acaba?
Olmadı. Hadi Fatih Selim hepsini hızlı hızlı.
Bakın bakalım hangisine denk gelecek. Ah, bir.
Aa, haydi bakalım.
Bir top. Ah, olamaz.
Hadi hızlı at. En az yirmi beş tane top var. Bunlar böyle bitmez.
Hepsini at. Hepsini. Evet. Bak o oldu.
Aa oldu.
<gasps> Ay çıktı.
Aa çıktı. Tamam.
Eyvah.
<laughs> Ama öyle olmaz ki.
<laughs>
Biraz uzaktakileri atmalı, atmalısın.
Karşıdakilere de gelsin. Dırırırım.
Aynen.
Aa, işte bu.
Vay oldu.
Oldu bak. Aa, çok gitti.
Oo, çok, çok oldu.
Bakayım. Çok gitti, kaçtı.
Koltuğun altına gitti.
Evet.
Evet oldu.
Evet olacak. Oldu galiba.
Her çemberi doldurmaya çalış.
Ve evet. Hepsine bir tane top denk gelsin.
Tamam. Hepsini, her çembere bir tane top gelsin.
Dört tane. Bir, iki, üç, dört, beş tane çemberde top var. <gasps> İkili.
Oo, ikili yaptı.
Combo.
Evet, combo oldu.
Ay. <laughs>
<laughs> Üçlü.
Hepsini oraya atma. Evet, o da oldu.
Tamam, o da oldu.
Şimdi karşıdakiler.
Şimdi uzaktakilerinkine. Hepsinin içinde olsun.
Ay kaçtı.
Aa, Fatih bunları atarak, atarak kaçırıyorsun.
Oo, o da kaçtı.
Bunları atma şansın biraz düşük.
Heh.
Tamam, atabildi sonunda.
Tamam, güzel. Şimdi uzaktakilere geldi sıra. <gasps> Çok hızlı oldu.
Eyvah.
Biraz daha yavaş atmalısın. Evet.
Ve ooo oldu.
İşte bu. Son üç halka kaldı.
Aa, son üç top.
Son üç top ve üç halka.
Son üç top, son üç halka. İki top.
Aa. E, evet.
Evet. Bu da oldu.
Ve son.
Ve kritik an. Olmadı. O zaman
Ama çok attım.
Olamaz.
sayalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir.
Hepsine attın, sadece iki tane boş halkası kaldı.
Ama kazandım.
Bir.
Evet.
İki.
Tamam.
Üç.
Saymamıza gerek yok anneciğim.
Dört.
İki tane boş halkası var ya, onu biliyoruz.
Ben... Ama bir tanesinin üstünde üç tane var.
<gasps> Evet.
O yüzden saymak zorundayız. Dört. Dört tane saydık. Bunlarla birlikte altı. Yedi. Bunlarla birlikte on. Üç tane atmış bir tanesinin içine.
Of. Of.
On tane.
On, on iki.
Bir tane buraya, bir tane buraya, on iki tane.
On iki tane halka top atmış halkaya.
Ama
Şimdi sıra Enes'te.
Hadi bakalım.
ama sırayla mı?
Topları toplayın hızlıca.
Ama e, yine yine yapacağım Muyuz?
Ben size atayım.
İki hakkımız mı var?
Bir hakkımız var. Şimdi Enes'te sıra.
Ya.
Enes de atsın.
Ama o, o harsayı yapınca yine bu, yine yaparım.
Tamam, oynarız, gene oynarız.
Yine.
Geldi mi tüm toplar? Koltuğun altına bak bakayım.
Fatih Selim hadi al onları.
Fatih Selim, koltuğun altında top var mı? Bir bak bakalım.
Yok.
Anneciğim o tekli koltuğun altında var top.
Fatih Selim şu koltuğun altındaki şeyi alsana, sarı topu alsana.
Ne?
Fatih Selim gel hadi, sıra Enes abi de. Bakalım o kaç tane atacak.
Yok.
Var var, orada ben görüyorum.
Var var. <laughs> Bir tane aldım
<laughs> Göremedi.
Ama bir şey söyleyeyim, yine yapacağım.
Tamam, yapacağız.
Tamam tamam yaparız.
Şimdi gel bakalım Enes'i izleyelim.
Hadi bakalım.
Enes başla.
Fatih Selim başlayalım yapalım. Hadi bakalım. Day. <laughs> Olmadı.
Aa! <laughs>
Şöyle atarak başlayayım.
Bir.
Bir. Ondan sonra atayım şöyle.
İki.
İki. Sonra da şöyle.
<gasps> Evet.
Tamam oldu. Hadi. Sen de olacaksın.
Evet, o da oldu.
Bu da oldu.
Bravo Enes. Bravo Enes.
Hadi.
Ama hile yapıyor.
<laughs> Yo hile yapmıyorum.
Yo. <laughs> Evet.
Bu da oldu.
Uzaktakilerde şimdi sıra Enes. <gasps> Kaçtı.
Olmadı.
Ay, hızlı geldi.
Aa.
Benden kesinlikle yapamayacak.
<laughs> Kesinlikle yapamayacakmış.
Ya. Bakalım toplar bitene kadar Enes bakalım kaç tane top atacak.
Vay o da girdi.
Oo, müthiş.
Ya o eğerek yapıyor.
Sen de eğilip yapıyorsun.
E sen de, sen de iyilik yaptın.
Haksızlık yok. Ay, kaçtı.
Eyvah. Toplarımın hepsi gidiyor. Şuraları da atmalıyım.
Ay.
Fatih Selim ben kaçırdıkça o kadar mutlu oluyor ki. <laughs>
<laughs> Evet, bravo.
Ve evet. Oraya attım, oraya girdi.
Süper.
Ama bir tane yine yaparım.
Yapacağız, yapacağız. Bir tane daha yapacağız. Ay, nerede gidiyor?
Aa, oh.
Topa bakın arkadaşlar. Top nerede durdu? Top burada durdu. Ne yapacağız şimdi?
Oha.
Sayacak mıyız? Ne yapacağız? <laughs>
Bence sayalım çünkü halkanın halkanın içindeyiz yani.
Buna iki puan verelim hatta. Böyle bir şey olamaz.
Yok artık daha e, bence yarım puan verelim çünkü yarısı girdi.
Tamam peki o zaman.
Hadi bakalım.
<laughs> Ay.
Aa giremedi. Ama içeri attım, artık yarım puan sayılmayacak.
Aa. Evet, artık bir puana çıktı.
Hadi. O üç tane oldu.
Aa, o da <laughs> şu evet boş kaldı.
Şunu atmayı hedeflemiştim ama. Hadi.
Ah be.
Aa oraya gitti o. Şu boş çemberleri doldurmalıyım. Kaç?
Evet.
İki tane boş çember var. Hadi.
Ay.
Olmadı.
Of, çok hızlı gitti.
Aa çok hızlı gitti.
Son bir mi?
Evet. Hadi şöyle. Aa.
<gasps> Hayır.
Olmadı.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam şimdi.
Fatih Selim de iki tane halkaya atamamıştı. Sen de iki tane halkaya atamadın.
Evet ben de.
Beraber.
Hayır berabere değil.
Berabere. Kaç top?
Topları sayacağız şimdi. Üç.
Halkada beraber ama toplarda bakalım kaç olacak.
Üç. Dört tane daha yedi. Üç tane daha on.
On. Sepeti yanına alabilirsin.
On.
Burada on iki. Fatih Selim'le eşitlendik.
on iki.
on dört ve on beş.
On beş.
Kaybettim Fatih Selim.
Ya yine yine yapalım.
Oo.
Seni yendim, seni yendim, seni
Tamam.
Ya yine.
yendim, seni yendim.
<laughs> Hadi yine bir tane daha çekiyoruz.
Seni yendim.
Ay, bir tane daha oynuyoruz. Hadi gel Fatih Selim, şimdi sıra sende. Topları hemen sepete koy. Sepete koy topları.
Hadi koy bakalım.
Hı.
Ama bu bitince bir tane yine video çekeyim.
Şunları şöyle.
Tamam.
Fikrime geldi.
Fikrime geldi.
Fikrine geldi. Fikrisine gelmiş.
<laughs> At onları Fatih Selim'e toplasın.
İçime geldi.
Ay çok attın.
Ay.
Heh. Evet şimdi
İlk turu ben kazandım. Bakalım ikinci turu Fatih Selim kazanabilecek mi?
bakalım. Hadi bakalım Fatih Selim, başla bakalım.
Hadi bakalım Fatih Selim. İstersen eğilerek at. Ondan sonra sen eğilerek attın deme bana.
Eğilerek at. Yes.
Tamam. Bir.
Oo, aferin be.
Vay güzel, bunu da yaptı.
İki.
Aa bu benim.
<laughs>
Ve üç.
Ve evet.
Süper. Süper gidiyorsun. <gasps> Hepsi denk geliyor.
Vay Fatih Selim her atışını tutturdu.
Hiç, hiç kaybettiği olmadı.
Şu an Fatih Selim çok güzel gidiyor. Vay boşlukları at Fatih Selim. Dolu olanları atarsan olmaz.
Evet.
Heh.
Evet, bravo.
Vay be Fatih Selim hiç kaçırmadı şu ana kadar. Galiba bu sefer beni yenecek.
Oo, oo.
Sinirliyim.
<laughs> Sinirlenmiş.
Sinirli. <laughs> Evet.
Sinirlenince iyi atıyormuş. Vay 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 şuna bak.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Her attığını tutturuyor.
Yok artık.
Ben bu çocuğu nasıl yeneceğim? İlk defa, ilk defa kaçırdı.
Aa, ilk kez bir tane top kayboldu. Evet, şimdi uzaktakiler kaldı teyzeciğim.
Evet uzaktakilere bakalım ne yapacak.
Oo.
Bir tane kaçırdı sadece.
Evet.
Harika gidiyor.
Aa, yok artık. Yok artık.
Yok artık ben biraz başına nereye geldi.
Aa, o İnanmıyorum.
Oo. Yok artık Fatih Selim resmen profesyonel.
Evet.
Bu top gitti.
Aa, kaçtı.
Artık boşluk olanları atmak zorunda olduğu için bazıları kaçabilir.
Evet. E, aa, çok az kalmıştı.
Vay.
Olamaz.
Fatih Selim dikkat et. Kaçırıyorsun gittikçe.
Heh, tamam.
Evet bunu kaçırmadın. Son olarak bu kaldı.
Güzel.
Ondan sonra istediğin yere atabilirsin.
Son. Ya. Ay, çıktı. Vay.
Evet o da oraya girdi.
Süper. Aa, olacaktı.
Aa girmedi. Fatih Selim bence bu sefer beni yenecek çünkü baksana ne kadar çok attı.
Evet.
Hepsi iki tane oldu.
Of.
Ama boşluğa atmak zorundasın. Oraya atarsan olmaz ki.
Uzağa at, uzağa.
Aynen uzağa atmak lazım.
Ya.
Uzağa atınca da dışarı gidiyor.
En zor halka o galiba.
Aynen.
Vay.
Vay. Fatih Selim bu sefer kesinlikle beni yen yenmeli.
Aferin.
Başardı. Vay be.
Bravo.
Hadi sayalım bakalım.
Huhu.
Fatih Selim kesin kazandı bence ama çizeceğiz.
E berabere sonra yine yapacağız.
<laughs>
beş, altı,
Değil mi?